Biz hazırız. Siz de hazırsanız Ben Eşimi Bilmez Miyim? Başlıyor!
Bravo!
Ne yapıyorsun aşkım? Yavaş üfle, yavaş.
Sağ yap, sağ sağ sağ, biraz sağ.
Ve kaleci horoz. Cim cim.
İstifa!
Karşılıklı sabırımız gelişmiştir. Ben de onu çok zorlarım. O da beni çok zorlar yeri geldiğinde. Ben de inatım, o da inat. En son sulu göz olan kazanıyor.
Sen ağlıyor musun?
Yok, hayır. Bir dakika konuşacağım. Sola sola sola.
Ya düzgün konuş.
Ne oluyor be?
Ağzını aç ya.
Hadi be Birkan.
Orkide, sivilce, orta, ondan, ortak baş harfini söyle.
Yürekleri dağladın be. O nasıl oynamak ya? Bana baş harfini söyle. Z mi? Z mi?
Devam et, devam et.
Gergedan.
Şehrazat. Çok zor.
Hüzünlü duygusunu gösteren olur ama.
Ama Ondan bahsetmiyorum. Yani mesela ben bir şey...
Ben bu kadar boş mu konuştum yani?
Hayır.
Ben Eşimi Bilmez Miyim yeni bölümüyle Cumartesi TV8'de.